Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri kardeşlerim sivilceler, sivilce lekeleriyle ilgili yaklaşık 200 bin izlendi videomuz. Bir sürü kardeşimize, arkadaşımıza yardımcı olduk. Yalnız benden sürekli şöyle bir şikayetiniz vardı. Şimdi hani sarımsağı kullandığımız için tabii biraz koku bırakıyor. Genç öğrenciler, kardeşlerimiz okula giderken vesaire sıkıntı yaşıyoruz abi diye. Daha farklı bir formül var mı diye bana. Ben de araştırdım arkadaşlar. Sizler için olan yeni formülümüz buz arkadaşlar. Normal bildiğimiz buzdolabında sakladığımız buzlardan arkadaşlar cildimizdeki sivilce ve sivilce lekelerinden çok kısa ve hızlı şekilde kurtuluyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağız? Günde 2 defa arkadaşlar, sabah akşam kullanabilirsiniz. Yalnız buzu direkt cildimize sürmüyoruz arkadaşlar. Bir bez parçasına, temiz bir beze buzu sarıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sivilcelere ve sivilce lekeleriniz olduğu yere süreceksiniz. Buz erimeye başladığı zaman bırakın arkadaşlar. Ondan sonra yıkamanıza falan gerek yok zaten. Dediğim gibi sabah akşam uygulayacaksınız ve en kısa zamanda sivilce ve sivilce lekelerimiz kaybolacak. Çünkü soğuk biliyorsunuz arkadaşlar tüm sağlık için de aynı. Yani soğuk suyla duş almak lazım. Elimizi yüzümüzü sabahları yıkarken soğuk suyla yıkamamız gerekiyor. Bunların bedene, vücuda çok büyük faydası var tabii ki. Hem sağlıklı hem dinç olmamız için bizlere çok büyük bir faydası var. O yüzden sivilcelerden ve sivilce lekelerinden kurtulmak için arkadaşlar bu yeni formülümüzü uygulayın. Yorumlar bölümüne de ne kadar hızlı bir şekilde faydalandığınızı yazarsanız daha önceki videomuzda olduğu gibi yine sizlerle birlikte yüz binlerce insana ulaşmış oluruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.